Şey yapalım. Devam etmişiz. Aspiro sıkıntısı var, ondan takıyoruz mu? Esnek kumaşı değil.
Aynen,
Esnek kumaşı takıyoruz.
Ahmet amca.
İyi misin? Nasılsın amca?
Ağrın varsa sık elimi. Var mı ağrın? Yok.
İyiymiş gücü. Eve gitmek için. <laughs>
Sıcacık oldu bak elleri.
Evet, üşümüş.
Şey sevmiyor ki. Bahçe kazası sonra, e, sonucu ben e, sağ gözümü e, görme alanını etkilediğim için retina kesisi oluştu. E, görme alanım etkilendi ve bir gözüm yüzde on e, görüyor. Benim için büyük şoktu. E, bir anda her yer e, rengarenk oldu mesela. İlk e, değdiğinde cismin ne olduğunu bilmiyorum. Gözüme değdi, büyük acı, büyük ağrı, bir an öldüm sandım. Nefes aldım, sonra baktım herkes var ve ben yaşıyorum. Ama o ağrıyı tarif edemem size. O yüzden benim ağrıya karşı hastalarda da toleransım çok düşüktür. Ağrı duyuyorsa benim için yardıma ihtiyacı var demektir. Ee, o kesiyle birlikte, ağrıyla birlikte gözüm akmaya başladı. Ve ben bir anda e, görsel alanımı e, görmedim. Gözümü kapattığımda her yer ışıl ışıldı, beyazdı ve hiçbir şey görmüyordum. E, sonrasında bir operasyon geçirdim. E, güzelce dikildi ama görme alanım etkilendi. yüzde on görebiliyor. E, ilerisi için farklı şeyler düşünülüyor ama şu an için bu haldeyim. Lens ya da gözlükle devam edebiliyorum. Şöyle bir şey aslında hemşirelik. Ee, orada anlıyorsunuz. Hemşirelik sadece serum takmak değil. Hemşirelik sadece iğne yapmak değil. Hemşirelik inanılmaz böyle derya deniz bir e, meslek. E, toplumun bütün her yanında hasta olmadan önce de, hastalandığında da, sonrasında rehabilitasyon sürecinde de hemşirelik hep var. Önce bunu anladım. Bunu anlayınca diyorsunuz ki palyatifte bana ihtiyaç var. Benim bu düşünceme ihtiyaç var. İnsanlara bunu vermek zorundayım. Bize ihtiyacı olana biz aslında yardım eliyiz. Bu sadece bir enjeksiyon değil, bu sadece bir serum değil. Bazen ağlamak istediğinde bir omuz, bazen elini tutmamız, bazen sadece günaydın dememiz. Biz bunun için varız. Ona bir serumdan, bir ilaçtan çok daha fazlasını verebilecek durumdayız. Ve bir günaydınla gününü muhteşem ağrısız geçirebilir palyatifte bir hasta.
Benim bu süreci yaşamam, bu hizmeti vermemde bir engel değil, hemşirelik e, hizmeti vermemde engel değil, hatta daha fazla görüş açımı daha da genişletmemi sağladı. Hastalara daha fazla yardım ve destek vermemi e, yol, önün, önünü açtı. Onlar için e, daha farklı açıdan bakmayı öğrendim. Bu asla bir engel değil, aslında daha çok kamçıladı. E, Hemşirelik mesleği bana inanılmaz bir merhamet duygusu kattı, vicdan kattı, e, vicdanıma vicdan ekledi. E, merhamet duygumu inanılmaz artırdı, sorumluluk duygumu inanılmaz artırdı. Palyatif servisinde çalışıyorum. Bu insanların nasıl ilk anlarına tanıklık ediyorsak, son nefes vermelerine kadar tanıklık eden büyük bir yelpaze süreci hemşirelik, palyatif hemşireliği. Ve o hemşireliğin içinde e, her hayata dokunuyoruz. Mutlaka her gün ya biri bize ya biz onlara mutlaka ya kol kanat geriyoruz ya hayatlarımıza dokunuyoruz, farklı şeyler öğreniyoruz. Her gün inanılmaz bir öğrenme şeyiyle devam edip kapanıyor bizde gün.